Dünyada enerji tüketimi her geçen gün artıyor ve bu artışın büyük bir kısmını binalar oluşturuyor. Isıtma, soğutma ve havalandırma gibi ihtiyaçlar nedeniyle binalar küresel nihai enerji tüketiminin yaklaşık %30'unu, Avrupa'da ise %40'ını oluşturuyor. Bu nedenle yalıtım Avrupa ülkelerinde uzun yıllardır enerji verimliliği politikalarının merkezinde yer alıyor. Peki Avrupa ülkeleri Türkiye'ye göre yalıtım konusunda ne kadar ileride? Binalarda hangi yalıtım kalınlıkları uygulanıyor ve hangi standartlar takip ediliyor? Dünyada enerji tüketiminin neredeyse üçte biri binalarda ısıtma ve soğutma amacıyla harcanıyor. Bu devasa tüketimi azaltmanın yolu ise çok net: yalıtım. Yalıtımsız bir yapı delik bir kovayla su taşımaya benzer. Ne kadar enerji harcanırsa harcansın ısı içeride tutulamaz. Ancak etkili bir yalıtım için sadece yalıtım malzemesi kullanmak yeterli değildir. Doğru kalınlıkta ve düşük ısıl geçirgenlik katsayısına sahip malzemeler kullanılmalıdır. Isıl geçirgenlik katsayısı ne kadar düşükse yalıtım o kadar iyi olur ve yalıtım malzemesinin kalınlığı arttıkça bu değer düşer. Yani enerji verimliliği sağlamak için hem doğru malzemenin seçilmesi hem de yeterli kalınlıkta uygulanması kritik bir gerekliliktir. Bu yüzden Avrupa ülkeleri yalıtım politikalarını yalnızca kurallara değil, ölçülebilir teknik standartlara dayandırıyor. Avrupa, enerji verimliliği konusunda yıllardır sıkı bina standartları uygulayarak tüketimi önemli ölçüde azaltmış durumda. Avrupa'da yeni yapılan binalar yılda metrekareye yalnızca 30 ila 50 kWh enerjiyle ısıtma ve soğutma ihtiyacını karşılayacak şekilde tasarlanıyor. Bu seviyeye ulaşmak için Avrupa'da dış cephelerde genellikle 10 ila 15 santim, soğuk iklimlerde ise 15 ila 20 santimetreye kadar yalıtım uygulanıyor. Örneğin İngiltere gibi ılıman ama nemli bölgelerde bile dış duvarlar için ısıl geçirgenlik katsayısı değeri 0.18 ila 0.26 watt bölü metrekare Kelvin ile sınırlanmış durumda. Oysa Türkiye'de benzer iklim koşullarına sahip bölgelerde bile 2025 öncesinde yürürlükte olan TS 825 standardı kapsamında dış cephelerde genellikle yalnızca 3 ila 5 santim kalınlığında yalıtım uygulanıyordu. Bu durum dış duvarlarda ısıl geçirgenlik katsayısının 0.4 ila 0.7 watt bölü metrekare Kelvin gibi oldukça yüksek seviyelerde kalmasına sebep oluyordu. Sonuç olarak Türkiye'de konutların yıllık enerji tüketimi ısıtma ve soğutma için ortalama metrekare başına 120 ile 150 kWh düzeyindeydi. Yani aynı konfor koşullarını sağlamak için Türkiye'deki bir ev Avrupa'daki benzer bir eve göre yaklaşık 3 kat daha fazla enerji harcamak zorunda. Bu fark hem hane halkı bütçesini zorluyor hem de ülke genelinde ciddi bir enerji israfına neden oluyordu. Avrupa ülkeleri ise bu yüksek standartları kararlılıkla uygulayarak yalnızca enerji faturalarını değil, karbon salımlarını da önemli ölçüde düşürmeyi başardı. Üstelik 2050 yılında karbon nötr hedefleri ve yeşil mütabakat kapsamında bu kriterler her yıl daha da sıkılaştırılıyor. Kısacası Avrupa, yalıtımı sadece bir teknik zorunluluk olarak değil, ekonomik, çevresel ve stratejik bir kazanım olarak görüyor. Avrupa'nın yalıtım konusundaki teknik yaklaşımı ve kararlı politikaları sayesinde geldiği nokta Türkiye için önemli bir referans oluşturdu. Bu sebeple Türkiye 1 Nisan 2025 tarihinde binalarda ısıtma ve soğutma amacıyla tüketilen enerjiyi sınırlandırmak için oluşturulmuş TS 825 standardında önemli bir değişikliğe gitti. Bu kapsamda yapılan en önemli değişikliklerden biri bina bileşenlerine ilişkin ısıl geçirgenlik katsayısı sınırlarının ciddi bir şekilde düşürülmesiyle oldu. Yeni TS 825 standardına göre artık dış duvarlar için U değeri yaklaşık 0.25-0.45 bölü watt bölü metrekare Kelvin aralığında tanımlanıyor. Bu da geçmişte yeterli görülen 3 ila 5 santimetrelik yalıtım kalınlığı yerine ortalama 10 santimetre kalınlığında yalıtımı zorunlu hale getiriyor. Böylece duvar ve döşemelerde %30 ila %37, çatılarda ise %15 ila %25 oranında iyileştirme sağlanması hedefleniyor. Standart yalnızca kalınlık artışıyla sınırlı kalmıyor. Çift ya da üç camlı pencere sistemleri gibi yüksek performanslı çözümleri de teşvik ediyor. Ayrıca artık sadece ısıtma değil, soğutma yükü de hesaplamalara dahil ediliyor. Bu doğrultuda iklim bölgesi sayısı 4'ten 6'ya çıkarılarak özellikle sıcak bölgelerde gereken yalıtım seviyeleri yeniden tanımlanıyor. Bu köklü değişikliklerle birlikte Türkiye, Avrupa'daki enerji verimli yapı anlayışına daha da yaklaşmayı hedefliyor ve hem bireyler hem de ülke ekonomisi için enerji verimliliğinde yeni bir dönemi başlıyor. Artık Türkiye'de de Avrupa'da da olduğu gibi daha kaliteli ve bilinçli yalıtım uygulamaları hayata geçiriliyor. Sadece yönetmelik düzeyinde değil, gerçek anlamda yalıtımlı binalar günlük yaşamın bir parçası haline geliyor. Bu dönüşümle birlikte vatandaşlar konfordan ödün vermeden daha az enerji harcayacak, faturalar düşerken sistem maliyetleri ve işletme giderleri azalacak. Ülke çapında yaygınlaşan bu uygulamaların 5 yıl içinde 1,5 milyar doları aşan bir ekonomik tasarruf sağlayacağı öngörülmekte. Mega Yalıtım Çözümleri ailesi olarak ülkemizin enerji tasarrufu hedefleri doğrultusunda attığı bu önemli ve kararlı adımı tam destekle benimsiyor ve önemsiyoruz. TS 825 standardındaki bu dönüşüm sadece bir yönetmelik değişikliği değil, geleceğimiz için atılmış stratejik bir adımdır. Biz de bu sürecin bir parçası olarak yüksek performanslı yalıtım çözümlerimizle hem bireylerin hem de kurumların daha verimli, daha sürdürülebilir yapılar inşa etmesine katkı sunuyoruz. Çünkü biz inanıyoruz ki doğru yalıtılan her bina Türkiye'nin sürdürülebilir geleceği için atılmış kalıcı bir adımdır. Videoların devamı için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.